Gel sen. Gel kalk kalk. Evet.
Aras'tı değil mi? Adın Aras'tı değil mi?
İsim Aras.
Araş.
Sen gel. İsmin?
Böcümay.
Evet. Sen gel. Gel. Bak nasıl yarışma yapacağız biliyor musunuz? Beni iyi dinleyin. İlk başta ağlamak yani şakanı bir ağlayacaksınız. Gülmek veya kafanı ondan sonra üçüncü bir şeyde ya şiir ya şarkı. Hangisini yapalım? İlk başta ağlamak. Hadi ağla bak nasıl ağlıyorsun? O kadar mı ağlıyor? Mesela evden bu kadar mı ağlıyorsun? Gel bu tarafa gel. Ağla bakayım. Biraz daha. Evde bu kadar sessiz mi ağlıyor? Tam evde ağladığın gibi ağla. Hadi bakayım. Evet gel. Gel bakayım buraya. İsmin ne?
Kerim'den pata.
Tamam hadi ağla bakayım. Böyle mi ağlıyorsun sen?
Bunlar ağlamayı bilmiyor ya.
Evde böyle mi ağlıyorsun? Evde böyle mi ağlıyorsun? Evde bu şekilde mi ağlıyorsun sen? Mesela annen seni dövüyor mu?
Hayır.
Dövmüyor değil mi? Tamam. Gel bakayım. Sen ağla bakayım. Gülüyorsun öyle değil.
Eyvah eyvah.
Bir ağlama şekli.
Ya Işık, biz annemize hani dondurma al dediğimiz zaman almadığı zaman yerlere atıyorduk. Niye yere atmıyorsun kendini? Öyle bir ağlasana. Evet.
Ağlayabilir misin? Hadi. Tamam, onu ağlamada vazgeçtik. Hadi gül bakayım. Nasıl gülüyorsun? Biraz daha. Yok, böyle içten içten gel. Ama sesi çıkmıyor.
Gülmek istemiyormuş.
Tamam. Sen gel. Ağla bakayım. Gül. Gül, evet.
Evet. <laughs>
Evet. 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 Gel bakayım buraya. Gel, gel gülüm. Hadi gül bakayım. Böyle mi gülüyorsun? Böyle mi gülüyorsun? Vallahi Engin, ben buradaki çoklar yani çok yani sakin.
Evet. Değil mi? Çok sakin.
Evet, evet ya.
Ben hocalarına teşekkür ediyorum vallahi.
İstanbul'daki çoklar var ya, canavar ya.
Evet.
Yemin ediyorum ya.
Ben yolda görüyorum annesini yani alıyor, bağırıyor, kıyamet koparıyor. Kıyamet koparıyor. Ya oğlum yok diyor. Kıyamet koparıyor. Bunlar maşallah.
Evet.
Maşallah. Masrafsız çocuklar. <laughs>
Ne yapalım?
Evet,
Son sözler.
ben şöyle söylemek istiyorum. Işık Manço'ya, Kanal 3'e, değerli hocalarımıza, Değerli yavrularımıza, bu yarışmada hepiniz birincisiniz. Hep böyle olun.
10 numara. Hep 10, 10, 10.
Evet.
Hepiniz 10.
Eğer bir daha buraya gelip sizlerle ilgili program yapacaksak çok farklı yapacağız, haberiniz olsun. Şimdi sizleri tanımış olduk. Hocalarımızı tanımış olduk. Kanal 3'le ilk kez tanıştığımız için rejideki arkadaşların inanın çok sıcaklığı ve kameraman arkadaşlarımızın güler yüzlülüğü, bize yardımcı olmaları beni o kadar mutlu etti ki, beni ve Işık Manço'yu da.
Evet.
Zaten kapıdan girdiğimiz zaman sizlerden bir elektrik aldık arkadaşlar. Değerli reji, değerli kameraman arkadaşlarım. İnanın sizlere özel bir teşekkür etmek istiyorum. Çok sağ olun, var olun.
Ya Kanal 3 ailesi bayağı misafirperver.
Evet, ben hatta siz de gece geldiniz uçakla.
Bunu biliyorsun. Evet. Gezdik bayağı.
Ben uçağa binemiyorum. Allah'ım yarabbim.
Uçak korkusu var.
Ben uçağa <laughs> binemiyorum. 7 saat yol geldim. İnanın Çatalzeytin'de biliyorsun konser vardı Işık Manço'yla birlikte. Işık o günü konsere beni yalnız bıraktı. Tabii uçağın inişi olmadı sisten dolayı.
Aynen öyle.
Ve ben 5 saat konseri tek başıma yaptım. Ama aklımı ağzıma ne geliyorsa da Işık'a söyledim.
Ama o konserimiz engeller içindi. Yani gene engeller.
Evet.
Yani
Engelli kardeşlerimiz için yapmıştık. Evet. Bir dahaki programda buluşma dileğiyle Kanal 3'e sizlere, ekran başındaki herkese, değerli konuklarımıza, misafirlerimize Allah'a ısmarladık.
Kanal